Herkese merhaba dostlar, ben KomediaN. Bugün Immortal Codex'in yeni boss'unu oynuyoruz. Immortal Codex'te Furious Torrent geldi bildiğiniz üzere. Şimdi Fur- Furious Torrent'in e, hangi karakterler iyi gider onları deneyeceğiz. Bu gördüğünüz üzere hiçbir tanesini oynamadım da. Çok, gerçekten çok üşendiriyor beni. Üşeniyorum oynamaya. Bilmiyorum yani yani S S yapıp bırakacağız zaten büyük ihtimalle. S S artı gerçi büyük ihtimalle S S artı yapacağım hepsinde. Belki ortadakinde şunda S S üç S S yapabilirim. Lord of Styx'te. Ha, bilmiyorum. Neyse, çok da şey önemli değil. E, geldik bu Furious Torrent'e. Bir bakalım millet neler yapmış. E, Leaderboards'ta diyelim. Yani neredeyse Nyx işte yok bizde. Bir o tarafı çok kötü. Ha, S S yapılmış. S S'ler yapılmış sonunda. Nyx yok bizde. Yani çok da bir seçeneğim yok zaten. Aynılarını yapacağız büyük ihtimalle. Şöyle aynı takımı mı girelim? Düşünelim bir. Aynı takım güzel gözüküyor. Bence çok da bir farklılık yapmamıza gerek yok. Araka zaten Lord olarak olmak zorunda. Belki işte Theo'nun yerine Maul olabilir. Oo, yalnız çok güzel gözükmüyor mu ya? Vallahi çok güzel gözüküyor. Şunu şuraya koymak bir dakika. Bunu buraya koymak istiyorum. Raza şuraya koymak istiyorum. Dolores'i de aralarına koymak istiyorum. Aslında yok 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 yok, yok, yanlış yaptım. Hatsut koyacaktım oraya. Ha, Hatsut varmış zaten, tamam, sıkıntı yok. Theovin'i bu tarafa doğru koyacağım. Bunu buraya koyacağım. Şunu da böyle koyacağım. Okey, çok güzel. Şimdi başlangıçta auto skill'leri açalım. Herkes o arkanalar maksimum hale gelsin. Aa, buna vuran yok. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika, yanlış yapmışız. Şuradaki tridentleri de vuran olması lazım. Oradaki tridentleri de vuran olması lazım. Şöyle Hatsut'u şuraya koyalım. Böyle koyduk. Raza koyduk. Silas'ı ortadan baktırayım ki slow'u rahatça atabilsin. Ama yine buna vurmayacak ki. Yine ona vurmuyor, evet. O zaman Silas'ı sağa koymamız lazım. Ya millet bir sağ bir sol yapıyor da ben bu şekilde denemek istiyorum. Bilmiyorum nasıl çalışacak mı çalışmayacak mı. Çok fikrim yok. Bakalım, büyük ihtimalle çalışacaktır. Şimdi buradakine vurur büyük ihtimalle. Şunu da böyle koyalım. Heh, şu an okey gözüküyor. Aynen vurdu. Şöyle her şeyi açalım. Silas bile az vuruyor gördüğünüz gibi. Yani buradaki aslında tüm olay tridentleri kesmek. Çünkü ne kadar işte zırh delmeniz veya işte zırh görmemeniz olsa bile fiziksel hasarlardan hasar yemiyor karakter. Yani olay tridenti kesmekte tamamen. Başka bir olayı yok. Ama tridenti kesmek için de şunları kesmek gerekiyor. Tridente vurmadık mı? Allah Allah, garip. Okey, tridentleri direkt Silas kesti. Sağdaki. Aha, aha, bunu vurdu, tamam, güzel. Okey. Okey gözüküyor.
Güzel. Bir, bir belli bir harfe kadar otomatikte bırakacağım. Çünkü gerek olacağını zannetmiyorum. Theoben neden can doldurmuyor onu anlamadım ama ben. Theoben niye can doldurmuyor? Ha, şimdi can doldurdu, tamam. Silas ultiyi bastı. Tridentleri tekliyor. Güzel. Tridentleri kestik. Güzel. Şurada can geldi. Canı alacağız. Canı kesmeleri lazım değil mi? Ki bunu kesince rage gelmesi lazım yanlış hatırlamıyorsam. Güzel. Theoben'i güzel yere koymuşuz. Güzel. Ama şu sağ taraftaki şeyleri kesecek birisi de lazımmış. Onu anladık. Okey. Silas kesti çoğunu. Ama hadi hızlı. Sağdakiler kaldı. Demek ki sağ tarafa da bir şeyler yapmamız lazım gibi gözüküyor. Silas'ın ultiyi açtık. Son trident'i de kes. Bak vuracak. Son trident'i. Aa, ona menzil yetmiyor. Ondan dolayı hasar vurdu. Aynen anladım. Okey. Biraz daha dikkatli olmamız lazım. Şunları kesin hemen. E bunları kim kesecek bakalım. Hmm. Hatsu sektiriyor mu herkese? Yok, Hatsu herkese sektirmiyor. Ama şuraları işler yapmamız lazım. Hatsu ulti de atmıyor şunlara ya. Çok garip. Allah, bunlar öldürebilir. Bunlar öldürebilir. Çok vuracaklar. Evet, neredeyse öldürdüler hatta. Hmm, bir sonrakinde büyük ihtimalle kaybedeceğiz. Yani demek ki Maul lazım. Şuradan da vuracak bir Maul lazım ki şuradaki tridentleri kesmek gerekiyor. Belki daha Silas doğru seçenek değil. Zaten doğru seçenek değil gibi gözüküyor. Bilmiyorum yani, şurada baksanıza hiç vuramıyor. Çünkü sürekli kuşlar geldiği için kuşları kesecek karakter gerekiyor. S aldık düz. Yani biraz zor. Bir tekrar bir bakalım rakip e, diğer oyuncuların. En aşağılara bakalım çünkü en tepedeki oyunculara bakmaya gerek yok. Çünkü Nyx yok bende zaten kafadan. En iyi karakter yok buradaki. E, bence Rix, Nyx buradaki en iyisi. Şöyle bir en aşağıya gidelim. Leaderboards diyelim. E, S'ten daha iyi yapacağımı yüzde yüz biliyorum. İtemleri değişmem gerekiyor şu an. Bir bakalım. Nyx var olmaz. Nyx var olmaz. Nyx var olmaz. Ya Razak olmayacak ya Nyx. İkisinden birisi olmadığı sürece aynı takımı yapabiliyorum. Nyx de var, Razak da var, Nyx de var. Nyx de o kadar popüler bir karakter ki herkes de vardır diye tahmin ediyorum. İşte bir bize gelmedi. Nasıl gelmiyor anlamıyorum yani, böyle kötü karakterleri başlangıçta böyle işe yarar- yarama ihtimali olan karakterler bana gelmiyor. Ya baksanıza herkeste Nyx var. Herkeste de A dört, A beş falan böyle yüksek Awaken'lı. A iki var. Hmm, Kayı kullanmış. Hasar vurmuş mu Kayı? Yok. Kayı çok kötü ya burada. İşe yarayacağını düşünmüyorum. Çünkü patlatamadığı için yere koyduğu karakterleri. Yani Nyx, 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 Nyx. Herkeste Nyx var.
Herkeste Nyx var yani, görüyorsunuz değil mi? Herkeste yani. Şu... Razak'ın da banner'ı geldi iki x on beş x'te Zilitu ve Hex'e beraber. Ondan dolayı herkeste Razak da var. Hem de yüksek Awaken'li var yani onunla Razak yani Razak veya Nyx'in olmama ihtimali çok zor gözüküyor. Bak kırka kadar geldik de artık zaten imkansız buradan. Yani o iki karakter olmadan o kadar iyi puan yapacaklarını düşünmüyorum. Şöyle bakıyoruz. Herkes de var yani. Şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. Aynen. Her, okey tamam, yapacak bir şey yok yani. Bir kere daha deneyelim. Şöyle bir şey yapalım. Ee, biraz item kalitesini arttıralım. Ya da maul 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 alacaktık. Ee, peki Theovin'i mi çıkardık? Bence Theovin Theovin'i çıkarıp maul alalım. Evet evet. Marksman'e tıkladık. Maul nerede maul? Epic'lerde maul. Şunun itemlerini bir düzeltelim birazcık. Yani gerçekten çıplakmış. Hiç şeyle uğraşmayacağım. Direkt swaplayalım. Bir kere de Maul'la deneyelim. Hex'inkini alalım direkt. Okey. Artifact'ini de verelim. Artifact olarak da Hatsut'u kullanıyoruz zaten. Razak kullanıyor. Brienne'yi kullanmıyoruz. Brienne'den alalım. Şu artifact'i de biraz yükseltelim. Varsa elimizde. Aynen. Şimdi bundan çok lazım oldu. Bildiğim bu art bu şey için, Immortal Codex için bundan beş tane dört tane lazım olacak. Ondan mecbur yükseltiyoruz. Şu artifact esansları yanlışlıkla tıkarım diye o kadar korkuyorum ki. Evet, şu an güzel gidiyor. Yani S aldık yine ya. E, Ama S'ten daha yüksek de alırız büyük ihtimalle. Yani öyle tahmin ediyorum. Bakalım yani. Biraz uğraşmamız gerekecek. Birazcık vakit vermemiz gerekecek. Ya siz nasıl oynandığını zaten çok fark etmişsiniz de tahmin ediyorum. Bu arada bunu böyle koyup, bunu böyle koyup, şunu böyle koyacağım. Bunu böyle koyacağım. Bunu da böyle koyacağım. O inşallah şu ortada bir yerde bir şey çıkmıyordur. Bilmiyorum. Çok da emin değilim. Ortaya ben şuna vuracaklar mı? Tamam, Razak vuruyor ona. Tamam, Razak vuruyor. Ha, şurada çıkıyor mu acaba? Mal ne kadar güzel gözüküyor ya attığı şey. Hatsut ultiyi kullanabiliyor mu ya? Ben Allah Allah. Geçen maç kullandım mı hiç Hatsut ultisini? Şuna vuruyor değil mi Razak? Tamam, Razak vuruyorsa sıkıntı yok. Vurmuyor. Vuruyor mu? Anlamıyorum ki, burada bug oluyor sürekli. Ha, şunu vuracaklar mı bakalım. Vuruyor, tamam, sıkıntı yok. Oh, mal ultisiyle de vuruyor, güzel. Atut ultiyi kullanıyor, tamam, okey, güzel. Güzel. Sıkıntı yok.
Silas'ın ultiyi de bastı. Trident'lerin çıkışına. Bunların hepsini kesiyor olmamız lazım. Kesiyoruz hepsini. Çok iyi. Güzel. Güzel. Hepsini kestik. Maul da iş, güzel iş yapıyor. Ama Silas sanki bilmiyorum Silas iyi mi kötü mü? Güzel ulti açtı Silas. Ama keşke Trident'lere kadar bekleseydik. Oo, Maul kötü ulti attı. Yani onun elle oynasak daha iyi gibi. Evet, elle oynayalım artık. Şimdi burada bir ulti atmam gerekiyor. Çünkü şunu da atalım. Şöyle bunu açalım. Böyle ulti açalım. Silas'ın ulti bir tık erken açtım gibi ama. Sıkıntı olmaz umarım. Şunu keselim. Güzel kestik onu da. Tamam, hiçbir tane trident. Şurada bir tane trident mi kaldı? Oo, bir tane trident kalmış. Okey, Maul'un ulti burada attık. Güzel. Razan ulti de Dolores ultiyi bekliyorum. Dolores ulti gelecek mi? Dolores ulti geldi. Razak'a bastım. Maul'un ultisi lazım şu an bize. Aynen bunlar lazım. Güzel. Şöyle bir şey daha yapalım. Maul'un ulti lazım ki şunları kesebilelim. Tridentlere vurmadı. Allah Allah. Şöyle Maul ulti basalım. Okey. Şöyle Dolores'i de basalım. Otoyu alabilirim artık çünkü daha skill'leri ne zaman bastım önemi yok. Çünkü zaten hayvan gibi geçiyorlar artık. Şu tridentleri kesmemiz lazım da çok fazla şey geçiriyoruz ya. iki S olur mu? iki S, bir S artı olur mu ya? S artı olmayacak galiba çünkü şimdi tridentler patlayacak. Patladılar. Hmm. Tek S'te kaldı. Ya biraz biraz zor bir bölüm. İlk aşamaları çok basit gözüküyor ama bunun normal boss rush kısmı çok zor. Birazcık kafa yorup eee, nasıl dizilim, nasıl düzgün olur onlarla uğraşmak lazım. Bu video bu kadar olsun. Şöyle bir hasarlara da bakalım. A- o nasıl ya? Böyle bir şey Hatus en fazla vurmuş. Ha, Razan itemi mi kötü acaba? Bir dakika, Razan itemine bakmak istiyorum. Hiç kontrol etmeden girdik ama. Şöyle bir tıklayalım. He, Razat'ta set bonus bile yok. Baksanıza. Yani evet evet bu oto geride kalmış. Bunlarla uğraşayım ben. Birazcık dizilimleri test edeyim. Şey yapayım. Bir sonraki videoda e, canavar gibi ortaya çıkalım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.